Arkadaşlar merhaba, İhtiyaçlar Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Kendi küçük bir alanım var. Bugün ona ekim yapacağım. Karpuz, domates, salatalık. Ben biraz yaptım. Öncesinde videolarını çektim. Ben biraz geç başladım arkadaşlar. Otlar çıkmıştı. Siz otlar çıkmadan önce belleyin. Toprak hava alsın. Otlarını güzelce temizleyin. Ben geç başladım. Şu an otlar çıktı. Köklerinden ayırdık ama bu saatten sonra artık ektikten sonra ot çıktıkça köklerinden çıkar çıkmaz temizleyeceğim. Biraz böyle pis görüntü oluyor. Bu yüzden önceden yapmanızı tavsiye ederim. Bir de tırmıkla temizleyin mutlaka arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, 3 sıra karık yaptık. Şu şekilde. Otları ben kenara ayırdım. Daha sonra güzelce temizleyeceğim. Normal tokat domatesimiz, çeri domatesi ve salatalık filizlerini aldık. Daha önceden aldığım karpuz çekirdeklerini, daha doğrusu karpuz tohumlarını bir gün boyunca suda beklettim. Dibine çöktü, bakın görüyorsunuz. Şimdi bunları sırayla ekeceğim. Güneş gören bir yer olması çok önemli. Gün boyu güneş görmesi lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onunla beraber bir de solucan gübresi aldık. Bakın. Solucan gübresi gerçekten çok faydalı. Yani resmen domatesinizi, salatalığınızı, karpuzunuzu coşturuyor diyebilirim. İnşallah güzel bir mahsuller alacağız. Tekrardan iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Karpuz tohumlarını görüyorsunuz. Bunları şöyle güzelce açıyorum. Şöyle ikişer üçer tane, dörder tane, beşer tane ya da içine tohumlarımızı atıyorum. Az önce göstermiş olduğum solucan gübresini de yanına biraz biraz koyuyorum. Sonra tekrardan üzerine 3-4 santim yükseklikte kapatıyorum. Üzerinde ot, pislik, çöp, taş varsa onları da güzelce temizliyorum ki içinden rahatça çıkabilsin. Bu şekilde 30'ar 40'ar santim aralıklarla ekmeye devam edeceğim arkadaşlar karıklarımı. Evet arkadaşlar, karpuzlarımızı ektik. Diğer karığa da şöyle yer açarak güzelce temizleyip altına solucan gübremizi ektikten sonra almış olduğumuz domates fidelerimizi ekiyoruz. Şu sert olan toprakları alın arkadaşlar. Otlarımızı da temizleyin. Burada önemli olan kısım torftan yapılan fidelerin, şu alttaki siyah torfumuzun bittiği yerden, yani bitkimizin çıktığı, torftan çıktığı yere kadar toprak olması lazım. Onun ne üzerine ne altında bırakacaksınız arkadaşlar. Önce topraklarımızı şöyle kapatıyoruz. Güzelce destekliyoruz. Bunları da yine 30'ar 40'ar santim aralıklarla diziyoruz. Sonra da can suyu vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekim işlemlerimiz bitti. Tek tek hepsini sırayla ektik. Karıklarımızı tamamladık. Karığın en başına bir oluk açtım arkadaşlar. Bu oluğun başına suyu koyacağım. 3 karığımızı da dolduracak. İnşallah güzel mahsuller alacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar, iyi seyirler.